Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aykan. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile beraberiz. Arkadaşlar bugün E T S iki multiplayer oynuyoruz kardeşim.
Bize öyle, öyle bir talimat gelmedi.
Truckers M P oynuyoruz. Online olmayanı çekmiştik. Şimdi de online'da bakalım kar modu nasıl oluyor, sarıyor mu? Ben yayın yaptım zaten o videodan sonra arkadaşlar. Ve çok fena sardığını hissettim ama kalabalık olunca bakalım nasıl olacak. Trafik akışı olduğu zaman daha zevkli olacağına inanıyorum.
Arkadaşlar ufak videoyu bölüyorum, kusura bakmayın, sizlere bir duyurum var. Arkadaşlar biz Discord sunucusu açtık. Bu Discord sunucusunda aile ortamı yaratmaya çalışıyoruz. Beraber oyun oynayabilmek için, sohbet edebilmemiz için, YouTube hakkında duyuru vesaire buradan haberleşebiliriz arkadaşlar. Hepinizi buraya bekliyorum. Videoya geçelim.
Geçen ilk yaptığımda hiç video falan izlemeden direkt girmiştim.
Amına.
Şimdi arkadaşlar geliyorsunuz haritaya. Tamam mı kardeşim? Harici sözleşmeler diyorsunuz arkadaşlar. World of Trucks'a bağlı olması lazım hesabınız. Google'dan gidin bağlayın. Buraya Chris yazıyorsunuz. Buradan bir tane seçiyorsunuz arkadaşlar. Bakın Chris yazıyor zaten burada. Buna çok gitmedik. Şey kaldı benim. Bir tane görevim kaldı. Post Office diye. O da çıkmıyor. Bilmiyorum nasıl olacak. Bakacağız.
Bakacağız sonuca.
İşi aldığımızda böyle bir e, G P S'te kendisi etiket, e, klasik şey işte arkadaşlar. Çok da böyle bir ağam şahım bir durum yok. Bu arada direksiyon setim yok. Fakir bir insanız. Evet, kırmızıda duralım. Kurallara uyalım. Şu anda <clears throat> neredeydik biz? Köln'deymişiz. En kalabalık olan şehir burası bu arada arkadaşlar oyunda şu anda. Neyse geçiyorum ya, kimse yok zaten.
Aynen aynen.
Yükü aldıktan sonra bu arada arkadaşlar teleport yeri seçeceğiz. Bu arada daha çok video gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Yine kırmızıda geçtik ama
Bana ne amına?
siz abone oldukça ben o cezaları ödeyeceğim. İnsanlar bakın yük alıyor ama insanlar normal yük alıyor ya. Hiç böyle karlı alana... Aa, oyun hala sarıyor yani bazı insanlarda yerlerde.
Yattım yalnızlığa.
Benim hesap hileli olduğu için. <laughs>
Bilmiyorum abi.
O yüzden gidip de normal yük taşımıyorum arkadaşlar. Bir de şehir değiştirmemiz kötü oldu ya. Bir de oradan ta teleporta gideceğiz aga ya. Ben geçiyorum kırmızısı bu arada arkadaşlar. Admin falan varsa.
Wow, wow, wow.
Bu arada arkadaşlar Discord'umuza kesin gelin. Bakın gerçekten yani hayatımda hiçbir şekilde videonun orta kısmında ilk başına böyle reklam olarak hiçbir şey koymadım. Ama Discord'u koyuyorum. Çünkü arkadaşlar gelin. Gerçekten gelmenizi istediğim için yapıyorum bunu. Ee, ben bunu sollasam sıkıntı çıkmaz herhalde ya. Hani arkadaşlar demek istediğim o. Yani gelin Discord'a. Gerçekten gelin. Ee, güzel eğleniyoruz. Oyuncu topluluğu kurduk arkadaşlar. Yani oyuncular gelsin burada beraber oyun oynayalım. Etkinlikler yapıyoruz. Discord'un kendi etkinlikleri var ya arkadaşlar. Onları falan yapıyoruz. Hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Gelin yani. Neden gelmemezlik yapıyorsunuz ki?
Oyun oynamayan insanlar da var aramızda. E, dışlıyor muyuz? Hayır tabii ki de. Yani gelen geliyor arkadaşlar. Sadece girişte isim ve yaşınızı söylüyorsunuz. Bu kadar.
Korkum yok kimseden.
Oo bak burası da biraz kalabalık. E, tabii bu bir şey değil de şu an bu saate göre güzel. Dediğim gibi şeye giderseniz daha iyi oluyor. Bu chat'i kapatma yok mu ya? Şöyle sola sinyalimizi verelim biz. Sağa sola baktık. Sıkıntı yok, gidelim. Şu anda F P S'imiz bayağı düştü. En full ayarlarda oynadığım için arkadaşlar F P S'im biraz düşüyor. Tabii bu size yansıyor mu bilmiyorum ama. Şimdi arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Dorse'yi aldıktan sonra teleport yeri beğenmeniz <laughs> lazım kendinize. En mantıklısı buymuş. Sağa sola bakak da ben buradan nasıl döneceğim? Arkadaşlar siz de buradayken şöyle reklam yapalım.
Vay benim anam babam hoş gelmişsene.
Normal map'e getirmemişler. Adamlar kar getirmek için map yapmışlar. Yani yılbaşından sonra büyük ihtimalle yeni yeni şehirler eklenecek.
Falan filan yani.
Eğer öyle olursa gerçekten sarar bak bu sefer oyun. Adamlar map yapmış yani buraya uğraşmamış ki buraya uğraşsalar o, o, o iş daha kolaydır yani buraya yapmaktansa. Ben size söyleyeyim onu. Kocaman bir map, her yeri kar olacak da falan.
Falan filan yani.
Evet şurada duralım. Mala bak, kaza yaptı.
Yakıştı mı sana kardeşim?
Ama benim gideceğim yeri kapattı. Dayı ne yapıyorsun oğlum sen? Lan oğlum ne yapıyorsunuz? Mafya gibi. Rus mafyalar olur ya amına. Ya dayı sen ne yapıyorsun ya? Oo, bizi var ya. İyi ki de durmuşum bu arada. Dümdüz yardırsaydım öndeki adama girerdim. Bir yoğunluk var. Yani bu videonun çekme sebebim de Truckers M P'de de bir oynamak istedim arkadaşlar. Sarma açısından. Çünkü dediğim gibi trafik akışı olduğu zaman daha iyi olur kar modu falan. Zaten yayınlarımı takip edenler varsa yayınlarda ben yapıyorum da bu adamın pingi çok yüksek. Bu bize patlayacak gibi geldi bir tık ama herkes sağdan giriyor. Ne oluyor oğlum, adamı solluyor herkes ya. Nasıl bir oyun la bu? Oğlum ne oluyor? Ufacık bir trafik oluştu. Abi adam yol kapatıyor büyük ihtimalle. Bak kapatıyor, açıyor. Kapat, bak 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 bak. E sen ban yedin ki kanka bu arada. Yani senin kurtuluşun yok. Sen abi adam önümüzü kapatıyor. Nasıl bir iş la bu? Ben direkt basacağım bu arada. Ha ne oldu, bana gücün yetmedi mi? Bu arkadaşını beklemiş herhalde, anlamadım. Şimdi ben sizi sollayayım da siz bir yolunuza bakın. Şöyle selektöre abanalım. Ha. Çık abi, çık önümden. Bak bak bak. Bak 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 adamı istiyor. Oğlum çık da yani orta şeritte dur, adama niye gidiyorsun? Manyak çocuk seni ya. Bak. Abi ben bunlardan bir uzak durayım yoksa gerçekten kriz geçiririm. Hiç gerek yok. Nasıl yetişiyorlar oğlum? doksanı geçemiyoruz ki. Adamlar yetişti. Bunlar beni sıkıştıracak gibi ama. Bak.
Neler yapıyor piçler.
Ya yaptığını gördünüz mü arkadaşlar? Mevzuya bak ya. Moralimizi bozmayalım. Biz oyunumuza bakalım. Truckers M P'de de böyle insanlar gelip huzurunuzu bozabiliyor ama dediğim gibi relax olun. Sakin kalın. <laughs>
Nefes al, siktir et.
Biz mekanımıza geldik. Boş verin onları. Biz oyunumuza bakalım aga. Of, kar görünce şu oyundaki harbi yorum yapmış adamlar. Biz öyle uzunlarımızı bir açalım. Şu an önümüz boş. Sıkıntı yok. Uzunları açabiliyoruz yani o yüzden. Bak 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 bak. Oo babana bak.
Pardon. Eyvallah kardeşim. Evet dediğim gibi yani arkadaşlar şu an multiplayer'da daha çok sarıyor yani bu kar modu falan. Çünkü insanlarla birliktesin. Kaza yaşayabiliyorsun. Ama rampada kalabiliyoruz işte. Sıkıntı o. Dur kaza yapmayalım. Şu an bayağı hızlı gidiyoruz yani bildiğin asfaltta gibi gidiyoruz. Öndeki dayıya bam diye koymamız yok mu? Dayı çık önümüzden dayı. Geçmeyeceğim ya. Karlı havada böyle sollamam olur ama. Şu an zorlanıyorum ama. Of mekana gel. Adamlar güzel yapmış burayı bak. Burada fotoğraf. Ana dur lan dur. Abi yok ya, bu insanları ben tokat manyağı yapacağım. <laughs> Aynen öyle kardeşim. Zaten T P kazanmamıza gerek yok. Buradan galiba yine aynı yere mi gidiyor? Dur bakalım bura nereye gidiyor? Baksana insanlar evinde oturuyor arkadaşlar ya. <laughs> Çok iyi olmuş ya, ben çok beğendim. Çok iyi olmamış mı burası ama? İnsanlar hazırlık yapmış hep. Benim şimdi tek merak ettiğim konu, acaba Tofaş ekleyebiliyoruz mu buraya ya? Tofaş moduyla gelebilsek Truckers'ta gelemeyiz de yani şeyde gelebiliyoruz mu acaba konvoy oluşturduğumuzda? Kardeş yavaş git yavaş. İleride jandarma var. Şu anda geziyoruz arkadaşlar şehri ya biraz. İleride bir kargaşa var ama kaza mı var? Bilmiyorum. Sol tarafa dönmeyeceğim. Sol tarafı açmışız. Oğlum millet yanlıyor. Ne oluyor lan? Of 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 yan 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 avradını. Oğlum adamlar çime mime çıkmış. Keşfetmediğim bir yer daha varmış da. Neyse yani arkadaşlar demek istediğim böyle. Ee, Discord kanalımıza gelmeyi unutmayın. Tekrar tekrar söylüyorum bunu. Gelin eğlenelim. Bu videomuz da bu kadardı. Daha çok video gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.
Yaşlandın be Ziya.